Vesveseden kurtulmak için neler yapılmalıdır? Öyle bir çağda yaşıyoruz ki insanın vesvesesiz yaşaması adeta istisna olmuş. İnsanın bu çağda kendisini vesveseden muhafaza etmesi gerçekten çok zor. Ne yapmalıdır? Birincisi, sürekli abdestli gezmeye dikkat etmelidir. Bu çok önemli bir nokta. İnsanın başına gelen münkeratın, başına gelen olumsuz işlerin ya da yaşadığı olumsuz hallerin başlangıç noktası abdestsizliktir. Dikkat edersek abdestsizlikle gusülsüzlük arasında çok fazla bir fark yok. Her ikisi de namaz kılamıyor, her ikisi de mescide giremiyor, her ikisi de Kabe'yi tavaf edemiyor. Evet, birbirinin aynısı değil bir takım hükümlerde ama pek çok hükümde de aralarında bir fark görünmüyor. Dolayısıyla abdest almaya, abdestli olmaya dikkat etmek lazım. Bir. İkincisi, zihnin malayani şeylerle, faydasız şeylerle ya da zararlı şeylerle meşgul olmaması için dili sürekli meşgul etmek lazım. Dili tesbihatla meşgul etmek lazım. Bu bir süre sonra kalbi ve zihni de meşgul eder hale dönüşür. Üçüncüsü, salih insanlarla, müstakim müminlerle birlikte olmak, onlarla hemhal olmak. Mümkünse onlarla daha fazla zaman geçirmeye çalışmak önemlidir.